Evet arkadaşlar, bugün size bardak oyunu oynayacağız.
Yarış başlasın.
Başlıyor.
Hadi Metehan, bardakları denk getirmeye çalışın. Aferin size.
Ben girdim.
Aynı yere değil, aynı yere değil.
Ya yere gitsenize.
Aynı yere değil.
Biraz düzgün gidin. Araba olabilir.
Bir tane araba girdi. Olamaz.
Ha, Rangers. Bu kadar.
Örümcek adam, arabaları topla bence. Hadi arabaları toplayalım. Tekrar. Bu sefer nasıl yapalım?
Evet.
Zorluk koyalım. Biraz daha Lego koyalım masaya.
Evet. Ben yes, girdi.
Sıra, hoş geldiniz.
Yok. Bir tanesi girdi.
Bir tanesi girdi. Çok hızlı atıyorsunuz. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş atın. Hadi. Hayır, olmadı. Lego girdi. Araba yine. Lego bir tane. Bakayım.
Al.
Toplayın. O masada iki tane araba kalmış. Onları da alın. Küçük arabaları.
Anne. Anne.
Evet, arabalarımız nerede? Metehan. Yerdeki arabalarımızı da al. Tamam, hadi. Arabalarımızı toplayın.
Bir tane daha araba başına geçti.
Oyna. <laughs> Hadi abinin yanına geç bakalım. Hani toplamamışsın.
Örümcek adam. Abi topluyor bütün arabaları.
Beni tanıyanlar bu videoyu izlesin ve abone olsun.
Hadi geç Mete araba yarışına. Ama yavaş, aa bak böyle yavaş atmak lazım.
Kırıldı.
<laughs> Aynen. Bu çok büyük anneciğim. Ayağına düşer bunlar. Evet, Timur Kaan nerede? Gözükmüyor ya.
Aldım ben.
1, 2, 3, yavaş yavaş. Olamaz. <laughs>
Allah! Araba kırıldı.
Gitti.
Allah! Arabalar kırıldı.
Dansa devam o zaman.
Arabalar yazın yoruma.
O zaman dansa devam edelim. Bir bay bay yapın.
Bye bye.
Bir bay bay.
Görüşürüz diğer videoya.